Anlattınız. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Bir de kısa bir şey söyleyebilir miyim? Bir cümle.
Tabii.
Dün Türkiye'nin gizli değil ama yani gizlenmiş kahramanlarından birinin ölüm yıl dönümüydü. Cüzzamı yenen, cüzzamın ilacını, tedavisini bulan rahmetli Profesör Türkan Saylan. Siyasi fikirlerinden ötürü kendisini linç ettik. Hmm. Halbuki Türkan Saylan bir kahramandır. Evet, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin kurucusu filandı. Olsun. Onlar da olacak, liberaller de olacak, çağdaş yaşamcılar da olacak, muhafazakar hayatçılar da olacak. Biz bu Türkan Saylan hanımefendiyi, onun hatırasına buradan derin hürmetlerimi sunuyorum. Anadolu cüzzamdan kaynıyordu. Cüzzamı yendi Türkan Saylan. Türkan Saylan'ın öncülüğünde Cumhuriyet cüzzamı yendi. Tıpkı sıtmayı yendiği gibi, veremi yendiği gibi, çocuk felcini yendiği gibi. Cumhuriyeti harcamayalım. Cumhuriyet tarihen birçok kronik problemi çözmüş, kronik hastalığı yenmiştir. Türkan Saylan'ı cemaatin savcıları şafak vakti kanser tedavisi görürken gözaltına aldılar. Velev ki suç işlemiş olsa dahi, bir suç işlemiş olsa dahi şerefli savcılara yakışan şey şuydu. Haber verip, randevulu gidip, ziline basıp, müsaade eder misiniz şu konuda bilginize başvuracağız deyip ifadesini almaktı. Bir hırsızı, bir cepçiyi, bir yan kesiciyi cebren getirir gibi, celbeder gibi, Türkan Saylan gibi bir vatanseveri, bir insaniyetperveri, bir büyük hekimi, bir büyük Türk'ü şafak vakti gözaltına aldılar.
Ama
Onları kimse hatırlamayacak ama benim gibi ülkücü gelenekten gelmiş ve ölene kadar teneşte de ülkücü, Müslüman, ülkücü, Türk, öyle uzanacak bir adam bile Türkan Saylan'a şükran duymaya devam edecek.